Küçüğüm, seni sevmek balığı Urfa'da avlamaktır. Balıklı gölde yasak olduğu için güzeldir. Küçüğüm, seni sevmek Yama Dağı'nda, Munzur'da, Dersim'de Kamala keklik avıdır. Hani keklikler uçmaktan yorulur da kara düşünce kalkamaz. O zaman vurmak kolaydır. Küçüğüm, seni sevmek 7 yaşında bir sabinin günlük gelirine konmaktır. Alaşafakta çıkmıştır işe, simidinin yarısını satmıştır, elleri büyümüştür yüreği küçüldükçe. Küçüğüm, seni sevmek kaşarlanmış bir celladın kendi kendine asmasıdır. Hani asılı cesedine bakıp da hem güler hem ağlarız ya, oysa bir avuç gözyaşıdır bedeni astıklarından arta kalan. Küçüğüm, seni sevmek bir tren işçisinin trenin altında kalması gibidir. Çığlığı düdük sesine, hasreti raylara takılır kalır. Küçüğüm, seni sevmek zordur, çelişkilidir, ölümle yaşamın kardeşçe birliğidir. Cesedin mezar görüp ölmekten vazgeçmesidir. Buna rağmen seni seviyorum.